Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Dide ile Prison Life oynayacağız. Polis olarak.
Ben seçtim.
Evet. Hadi bakalım.
Ben seni bekleyeyim.
Arkadaşlar.
Aa, mahkumlar bizim yerimize girmiş.
Çoktan girmişler galiba.
Hemen.
Öldürdük de onlar da bizi öldürdüler. Evet arkadaşlar çok iyiyiz.
Polis olarak hata.
Ne hatası? Biz hiçbir şey yapmadık ki. Biz yeni girdik arkadaşlar. Arkadaşlar içeride bir dolaşıyor. Koşarak adamları öldürüyor.
Harbi. Elektrik silahı.
Aa arkadaşlar çok iyi.
Kelepçe.
O adamı tutturmamız gerek ki.
Kelepçe.
Aa arkadaşlar koşan adamı öldürmemiz gerek.
Kelepçe. Nerede ki?
Gitti galiba. Bilmiyorum Allah.
Silah.
Yine geldiler. Diyoruz ya zaten Dide.
Zıplıyorlar.
Bayılttım ben birini. Kelepçeliyorum. Adamı kelepçeledim.
Ben de sıktım. Kelepçeleri.
Kelepçeledim. Dur öldürün.
Ben öldürüyorum.
Ben de öldürüyordum.
<gasps> Silah al.
Sakın.
Şunun kaçmasına izin verme.
Dide. Adam bizden güçlü bildiğin.
Harbi. Sanırım biz polis olarak bir hata yaptık.
Dide herkes pompalı silah aldı. Dur ben de alacağım.
Adam öldü tamam.
Bir tane daha vardı orada.
Tamam.
Hayır bir daha vardı orada.
Ben şapka taktım.
Ben pompalı aldım.
Oha.
Ne?
Nerede o?
Adama tek atıyorum.
Kalkan alacağım ben. O da Robux.
Ben adama pompalıyla tek atıyorum.
Ben de pompalı aldım.
Ne yapıyorsun Turacığım? Sıkayım mı?
Sık Dide pompalıyı kafasına.
Sen de sık. Adam gibi pompalı aldı.
Almadı da.
Aldı.
Aldı mı?
Beni öldürdü.
Ben de onu öldüm.
Öldürün onu.
Öldürdük.
Evet. Yaşasın.
Yey. Çok zor ama ya bunlar. Çok güçlüler.
Tuğra, herkes kapının önünde sanırım.
Açmayın kapıyı o zaman. Sakın dışarı çıkmayın.
Tam değilmiş. Çıktım ben. Ben de şu bir tane adamın gittiği yere gideceğim. Çünkü artık polisim. Değil mi?
Dışarı çıkıp adamları öldüreceğiz.
Evet, ben dışarı çıktım.
Sakın polisler kaçmasın da.
Sanırım kurtuldum. <gasps> Bir tane mahkum var.
Nerede?
Dışarıda.
Dışarıda. Onlar çıkamaz ki.
Çıkar. Onlar da kart bulup çıkabiliyor.
Kaçıyorlar mı?
Kart buluyorlar. Onlar
Bir de kaçıyorlar mı?
yok. Orada duruyor bir tanesi. Gel ben seni götüreyim.
Bizim silah yerine git, tamam mı? Ben orada olacağım.
Ben geldim bizimkiler.
Tamam, ben de geldim.
Silah al. Öyle gidelim.
Benim pompalım var zaten. Hadi hadi.
Yakında geliyormuş ki.
Hadi hadi gidelim.
Gel. Göstereceğim.
Kapının önünde birileri bizi bekliyor.
Evet, bu yüzden kapının önünden gitmemiz lazım. Gene de.
Öldürelim.
Gel. Elektrik.
Şok verdim. Tamam, çok iyi Dide.
Evet. Bu adam da çok iyi. Gel göster. Buraya gel. Tura gösterdiğim yere gel.
Oh, ya gene koşan adam geldi ya.
Öyle gel.
Koşan adam gene herkesi öldürdü. O koşan adam çok iyi.
Bence de.
Herkesi öldürüyor.
Dur ben de şuradan bakayım. Tekrar gidiyorum sonra. Ben güvenlik kameralarından bir bakacağım. Evet.
Ben herkese elektrik veriyorum.
İçeri giriyor birileri.
Giremez.
Girerler.
Ben dışarıdayım. Yo, koşan adam geldi.
Bir de ben mahkum oldum.
Ne alaka?
Bilmiyorum. Neyse mahkum kalayım bakayım.
Hayır, mahkum olma.
Bana silah ver Dide, kapıyı aç. Dide bana kapıyı aç. Silah lazım bana. Öldürecekler beni.
Gel gel.
Kapıyı aç bana.
Gel.
Allah razı olsun. Dide beni öldürecekler. Dur şuradan silah alayım da.
Sizi kelepçeleyeceğim. Polis.
Aa, Dide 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 beni öldürüyorlar.
Ben de oradan çıkamıyorum ki.
O dur dur. Allah Allah.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum. Dide kapıyı aç.
Bu adam değil ki.
Dur ben bir yerden.
Gel.
Aa, Dide beni öldürecek. Dide çıkar beni. Allah razı olsun. Dide. Dide dışarıda kaldım.
Gel şuraya bakalım. Diyeceğim hayır. Orası işte.
Allah razı olsun Dide.
Hayır gel.
Kaçıyorum ben Dide. Kurtar beni.
Tura hayır dur bir saniye dışarı çıkma.
Ben gidiyorum, bay bay.
Bakalım polis arabası var mı? Gel gel nereye gidiyor?
Dide kaçıyorum ben. Merdivenden. Polis arabası var Dide.
Hayır ben. Gel.
Araba var, araba.
Tamam.
Bak orada.
Aa.
Durun beni de alın.
Hayır dur Tura onlar polis. Gel.
Polis değil ya.
Ben seni alayım.
Bak mahkum onlar.
Beni öldürecekler. Gel Tura.
Dide kart
Biz araba alalım şurada.
alalım hadi. Dide sen bana kapıyı aç da gideyim ben.
Yok Tura biz araba alalım.
Ama Dide sen niye kaçıyorsun? Sen polis. Arkadaşlar
Kaçmıyorum ben araba alacağım.
Dide kaçıyor. Bilmiyorum.
Gel gel. Polis arabası park ettim.
Araba öğretmek için tıkla. Tıkladım.
Hayır buraya gel.
Yok Dide ben kendiminkiyle gideceğim.
Tamam hadi gel. Gel.
0 kilometre bir araba alırım.
Mahalle bitmiş.
O!
Tura bizi polis sandılar.
Biz polis değiliz ama.
Ben polis.
Dide polis. Dide bize kapıyı aç.
Al.
Dide bize kapıyı aç, kapıyı.
Açamıyorum.
İnsene.
Beni Öldürecekler.
La oğlum onu öldürmeyin la, o iyi.
Öldürdüler.
Bir şey olmaz. Bay bay Dide, sen de buradan kaçabileceğim artık. Ne kadar da kötü bir yermiş burası ya.
Ah benim bana sıkmayın. No.
Aha dışarıda arabalar var.
Abi en azından bir sıkmayın dedim.
Arkadaşlar hapishaneden kaçtım.
Arkadaşlar en azından bir sıkmayın dedik yani. Ayıp et.
Bir silahçıya gidebilirsem eğer silahçıya gitmeyi düşünüyorum. 0 kilometre bir araba alırım.
Seni kurtardım da şimdi burada kendim kaldım.
Sen hırsız değildin ki Dide. Birileri. Aa Dide. Polisler geliyor. Beni öldür.
Ben orada değilim. Gelmeye de çalışıyorum. Fakat senin arkadaşların.
Benim arkadaşım değil ki onlar. Ben sadece hırsızım. Yani hapishaneciyim. Mahkumum. Ama arkadaşlarım yok.
Acaba buradan başka bir gidiş var mıdır?
Silahçı neredeymiş ki acaba? Menüye bir bak. Silahçı. 0 kilometre bir araba alırım. 0 kilometre bir araba alırım. Yollarım herkese paramı atarım. Çok iyi gidiyorum. Uçuyorum. 0 kilometre bir araba alırım. 0 kilometre bir araba alırım. Yollarım herkese. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hapishaneden